Eski bir hakem olmasına rağmen direkt MHK'de görev alması
Ama bunun adı savaş değildir. Çünkü hem Fenerbahçe hem Galatasaray her hafta 300 tane profesyonel maç oynanıyor. Yani tam bilgiye hakim olmayan kamuoyuna
sonrasında uzamadı. Hani kazandığı için. Belki kaybetse kıyamet bile kopabilirdi yani Ali Koç. Türkiye Gazetesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Hasan Sarıçiçek hocamla gündeme dair Fenerbahçe ve Galatasaray'ın demeç savaşlarını konuşacağız MHK üzerinden. Hocam hoş geldiniz.
hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun size de.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun hocam. Umarım sizi burada bol bol konuk ederiz.
İnşallah diyelim.
Hocam son haftalarda bir gerginlik var Süper Lig'de.
Faydalı olacaksa.
İşte MHK Başkanı Lale Orta göreve geldikten sonra sürekli eleştirildi. İşte beIN Sports yayıncı kuruluşta yorumcuyken eski bir hakem olmasına rağmen direkt MHK'de görev alması etik olmadığı söyleniyor. Hatta Galatasaray Konyaspor mağlubiyeti sonrası bir açıklama yayınladı. Hani istifası istendi aslında Lale Hoca'nın. Siz bunun için neler düşünüyorsunuz şu an için?
Bir kere savaş kavramını gündemimizden çıkaralım. Söz düellosu olabilir. İki takım arasında gerekli gereksiz atışmalar, çatışmalar olabilir sözlü.
Evet.
Ama bunun adı savaş değildir. Çünkü hem Fenerbahçe hem Galatasaray tarihi dosttur ve tarihi rakiptirler birbirlerine. Ve yani birbirlerinin varlığından da güç alırlar. Nitekim bu bir güç mücadelesidir. Yani en önde ben olmalıyım, şampiyon ben olmalıyım kavramıdır. Ama bir gerçek var ki bu ülkede her hafta 300 tane profesyonel maç oynanıyor. Dolayısıyla bu okyanusun içerisinde 300 takım arasında sadece ve sadece Fenerbahçe ve Galatasaray'ın meseleleri konuşulmamalı. Bir hakem sorunu varsa ki var, yani neden olduğunu da anlatırım. Bu sadece Fenerbahçe ve Galatasaray'ın sorunu değil. 300 profesyonel kulübün ortak sorunudur. Orta sorunu değildir yani. Herkes Lale Orta'ya gönderme yapıyor ama takdir edersiniz ki siz de bu spor dünyasının içerisindesiniz.
Evet.
10 senede, sen 10 senede 10 tane başkan değişti.
Son 5 yılda her sene başkan değişiyor.
Lale Orta bunların içerisinde. Hani bazıları diyor yani kulakları çınlasın sevgili Erman Toroğlu, iyi de dostumdur, arkadaşımdır. Diyor ki hakemlik yapmamışlar, MHK başkanı olursa böyle olur. Hayır, Lale Orta hem futbol oynadı hem de hakemlik yaptı hem de bunların ötesinde yorumculuğu var, spikerliği var. Biz beraber geçmişte ortak programlar da yaptık. Çok yakından tanıdığım biridir. Akademisyendir ve analitik düşünceye hakimdir. Yani Lale Orta'nın dürüstlüğünden, Lale Orta'nın objektifliğinden, şeffaflığından ya da nasıl söyleyeyim adaletinden şüphesi olan varsa derim ki kusura bakmayın. Önce bir aynaya bakın derim. Niye? Çünkü Lale Orta orada yanlış, belki rol çalmakla yanlış yapmış olabilir. Şöyle bir yanlış, o da yani tam bilgiye hakim olmayan kamuoyuna tam bilgiyi donatmak istemiştir. Bu arzusu biraz amacın ötesine geçen bir arzu gibi oldu. Bunu şöyle yapabilirdi teknik olarak. O da iletişimci. Sonuçta ben de iletişimciyim, siz de iletişimcisiniz diyebilirdi ki arkadaşlar, Türk futbolunun kanayan yarası haline gelen hakem sorunu maalesef hala bugün de gündemde. Bir deprem, bir afet yaşadı bu ülke. Orada her şey süt limandı. Büyük bir dostluk ve barış hakim olmuştu. Ama bugün geldiğimiz noktada bunların Hiçbirisi yok. Tekrar eskiye döndük. Dolayısıyla bu erozyon Türk futboluna zarar vermekten başka bir şeye yaramaz. Ben Lale Orta olarak Merkez Hakem Kurulu Başkanı olduğum sürece adaletten, objektiflikten, dürüstlükten asla taviz vermeyeceğim diyebilirdi ki dedi. Bu açıklamayı sadece bazı yorumcuları bilgilendirmek adına yapmamalıydı. Bunu ortak bir basın toplantısı yapabilirdi. TRT'ye dün akşam yaptığı açıklamada, yani evet kendine amacını anlatmaya çalışıyor.
Çok tepki de gördü.
Siz sadece, tamam TRT devletin televizyonu. Bizim de çok kıymet verdiğimiz bir televizyon. Ama siz sadece bir yayın organına verirseniz Pravda tarzı bir iletişim sağlamış olursunuz. Bu da çok sağlıklı olmaz. Madem ki iletişim çağında yaşıyoruz. Siz de şeffaflık diyorsunuz ki inanıyoruz bu düşüncenize. Dolayısıyla bu şeffaflığı bugün mesela Mercedes'in milli takımla ilgili bir sponsorluk anlaşması vardı. Belki onun o gündemin önüne geçmezdiniz de yarına bir ortak basın toplantısı yapardınız. Derdiniz ki bakın görüntüler burada, yorumcuların değerlendirmeleri burada. Siz de buradasınız. Dolayısıyla elinizi vicdanınıza koyun. Hangisinin doğru olduğuna karar verin. Bizim burada bir tek derdimiz vardır. Türk hakemliğinin, bu müessesenin daha güçlü olması, daha güvenilir olması diyebilirdi. Bunu demedi.
Hocam aslında çok tartışılan bir konu Galatasaray Kasımpaşa maçı sonrası Zaniolo ve Donk arasında bir pozisyon oldu. Lale Orta'nın bu pozisyona müdahale edip beIN Sports'taki programa karıştığı söyleniyor ve zaten kendisi de kabul etmiş oldu dün yaptığı açıklamayla.
Tamam.
Bunun etik olmadığı söyleniyor ve MHK Başkanı neden böyle bir şeye karışır?
İşte bakın niye etik değil? Galatasaray'ın haklılığı orada niye var onu söyleyeyim.
Ve aynı sezon içerisinde yorumcu MHK'da görevli oluyor.
Olabilirsiniz. Şapkayı değiştirdiniz. Siz, ben şimdi buradayım. Yarın MHK'da bana deseler ki MHK başkanı olacaksın. Ben de bu görevi kendime yakıştırmışsam, bu kostümü giymeye hazırlanmışsam şu an üzerinde giydiğim kostümü çıkarır atarım. Oraya gittiğim zaman, yani formayı üzerinizden attığınız zaman objektif, hayır şimdi bakın burada nereden baktığınız önemli.
Ama şu an güven duygusu sarsılmış.
Bizim insanlarımız, bu gibi yorumları yapan dostlarım, arkadaşlarım çok iyi niyetli değiller. İyi niyetli olmuş olsalardı yani MHK başkanını değiştirerek sorunu çözemiyorsun. Diyorum ya 10 yılda 10 tane MHK başkanı değişti. Sorun çözüldü mü?
Çözülmedi ama
Çözülmedi. Niye? Çünkü hakem camiası da kendi içerisinde bir bütün değil. İkiye bölünmüş durumda. Kimse kusura bakmasın. Gerçekleri ya açık konuşacağız ya da her şeyin üstünü örteceğiz. Burada sorun yok diyeceğiz. Halbuki sorun var. Bir tarafta Abdurrahman Arıcı'ya bağlı olan hakemler, diğer tarafta Serdar Çakır'a bağlı olan hakemler. Dolayısıyla bu zaten hakem camiasının kendi içi.
MHK'de şu an bölünme hala devam ediyor mu? Hala devam ediyor o zaman. Sizin
MHK, bak bu söylediğim MHK meselesi değil. Hakemin tabandaki, taban birlikteki sorunu bu. Yani siz
geçen sene de söyleniyordu bu. Fırat Aydınusçular, Cüneyt Çakırcılar ikiye bölünmüş diye.
şimdi hayır, buradaki hadise şu, yine bir kere daha anlatayım. Yani siz bataklığı kurutmadığınız sürece sivrisinekleri yok etseniz bir anlamı yok. Bir süre sonra yeniden türer. Yani siz hakem camiasını kendi içerisinde eğitimle ya da seçtiğiniz hakem karakterleriyle güçlü tutar, öncelik oyun kurallarının herkese eşit olmasını, objektif uygulanmasını, adaletle uygulanmasını sağlarsanız tartışma biter. Zaten bugünkü MHK'nın ya da bundan önceki MHK'ların temel arzusu buydu. Ama Murat Ilgaz'a siz de Biraz önce söylediğinizi zannediyorum. Murat Ilgaz'a giydirilen bir forma vardı. Fenerbahçe forması.
Evet.
Olabilir. Ahmet Güvener de Galatasaraylıydı. Benim bir röportajımda Ahmet Güvener'e dedim ki Galatasaray'a sempati duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Bir gazetecilik benim yaptığım şey. O da dedi ki evet ben Galatasaraylıyım, inkar edemem dedi. Vay bütün ülke vay Galatasaray'ım dedi diye Türkiye'ye hakemlik dünyasında reform diyeceğimiz yenilikleri getiren adamı sildik attık.
Aslında şu an Lale Orta göreve gelmeden önce de şimdi reklama girmesin, özel bir üniversitede öğretim görevlisi ve Ali Koç'la işte hani Ali Koç'a yakın olan bir üniversite olduğu söylendi.
Öğretim görevlisi, profesör yani titri var yani. <laughs> Yani
Farklı konular tekrar iddia edildi. Yani böyle bir ortamda ne kadar sağlıklı yürütebilirsin ki görevi?
arkadaşlar bu ön yargıları kafamızdan, gönlümüzden, özümüzden atmadığımız sürece herkesin bir tarafa ait olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Yani Lale Orta o üniversitede profesör, bölüm başkanı diye, Ali Koç'a yakın diye bütün prensiplerini, doğrularını Ali Koç'tan yana mı satacak? Onun menfaatine mi kullanacak? Böyle bir taşeron firma olabilir mi? Diyelim oldu. O taşeron firma Merkez Hakem Kurulu Başkanı olabilir mi? Yani Lale Orta'yı çok yakından tanıyan biri olarak söylüyorum. Yanlış yapmayın, haksızlık etmeyin diyorum. Yazık. Bu Türk futbolu Lale Orta'ya yapılan bir haksızlık değil.
Şu an görev süresi sizce hocam ne kadar, yani sağlıklı görüyor musunuz? Yeni geldi ama öyle bir ortam var ki sanki sezon bitiminde Lale Orta istifa edecek gibi görünüyor.
O zaman soruya şöyle cevap vereyim. Lale Orta gitti. Lale Orta istifa etti, çekti gitti. Dedi ki alın dedi. Kurduğunuz çamurun içerisinde oyalanın durun dedi. Çekti gitti. Sorunlar çözülecek mi sizce?
Ya sorunlar ülke futbolunda yıllardır çözülmüyor. O ayrı bir konu.
Demek ki mesele Lale Orta meselesi değil. Onun için diyorum ki bel altı vurmaktan vazgeçin. Ortada bir şampiyonluk yarışı var. Fenerbahçe 3 puan daha mesafeyi kısalttı. Galatasaray o 3 puanlık mesafeyi kendi oyun kalitesinden dolayı, başarılı olamamasından dolayı maalesef.
Son maçta diyorsunuz, Konyaspor maçında.
Evet, yani ben işte Kasımpaşa maçında oradaydınız herhalde.
Evet.
Basın toplantısında ben Okan Hoca'ya da sordum. Şampiyon musunuz dedim. Okan Hoca dedi ki hayır. Dün dedi Fenerbahçe öndeydi, biz geçtik. Yarın da Fenerbahçe bizi geçebilir dedi.
Tabii futbol bu 38 haftalık bir süreç.
Şimdi futbol bu. Yani futbol adamı ne söyler? Gördüğü doğruyu söyler. O böyle bir doğru gör. Demek ki bu ihtimal var. Bu ihtimal varsa siz bu ihtimali ya Galatasaray'ın şampiyonluğu engelleniyor, Fenerbahçe'nin şampiyonluğu engelleniyor. Ya ben bak 46 yıldır medyanın içerisindeyim. Spor yazıyorum, spor anlatıyorum, spor konuşuyorum. Üniversitede spor dersleri veriyorum.
Tabii.
Buna rağmen ben 46 yılın içerisinde bir yöneticinin çıkıp da Fenerbahçe'nin de bu tarafını eleştirelim. Devre arasında açıklama yaptığına şahit olmadım.
Fenerbahçe son oynanan maçta Alanyaspor maçının devre arasında 1-0 mağlupken bir açıklama yaptı. Maçı 3-1 kazandı. Açıklamanın sertliği maçın sonrasına uzamadı. Hani kazandığı için. Belki kaybetse kıyamet bile kopabilirdi yani. Ali Koç birçok açıklama yapabilirdi ama kazandığı için bir sükunet ortamı oluştu.
Yani demek istediğim şey bu garabet dünyanın futbolda gelişmiş ülkelerinde, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, İspanya'da var mı?
Yani orada biraz daha saygın bir ortam var tabii.
Görebiliyor musunuz? Şimdi ama biz bunu bugün görmüyoruz. Geçmişte de görüyorduk. Benim Fenerbahçe muhabirliği yaptığım dönemde Allah rahmet eylesin Altan Ayanoğlu diye çok sevdiğimiz bir abimiz vardı. Genel sekreterdi.
Evet.
Maçlardan diyelim ki bir maç bir hafta bitti, yeni bir hafta bir rakiple karşılaşılacak. Pazartesi değil, salı günü ilk demeci bu olur. İşte bu hakemi bize verecekler, bu hakem bizi yakacak falan. Bir hafta üzeri hakemin üzerine baskı kurmaya başladı. Yıllar sonra yolumuz kesişti. Aynı gazetede, Türkiye Gazetesi'nde sütunları paylaşmaya başladık. Altan abiye sordum, dedim ki Altan abi Bu açıklamaları yapmaktaki amacını ya ama öyle yapmasak kazanamazdık ki demiyor işte.
Şimdi taraftar baskısı da var bir yandan.
Tabii ya hayır, şimdi yöneticinin yaklaşımı bu, bakış açısı bu, bizdeki zihniyet bu.
Yani camia baskısı. Doğru.
Biz bu köhnemiş zihniyetten artık vazgeçmeliyiz. Benim takımım güçlüyse hak ettiği şampiyonluğu, kupayı kazanır arkadaş. Yani Fenerbahçe'yi sahada güçlüyse yenebilecek takım var mı? En güçlü kadroyu kim kuruyor? Fenerbahçe, Galatasaray kuruyor, Beşiktaş kuruyor değil mi?
Tabii.
Şimdi bu kadar para harcarken siz, bu kadar ekonomik yatırım yaparken, bu kadar sosyal alanlarda da ayrı bir yapılanmaya girerken, yani bırakın da sahadakiler kazansın ya.
Hocam çok iyi özetlediniz gerçekten ama şu konu da var. Henüz daha 1,5 ay önce Kahramanmaraş merkezi yaşanan depremden sonra Volkan Demirel'le Muslera Galatasaray Fenerbahçe ortaklığında bir maç düzenlensin dedik.
Hı hı.
İki kaleci de diğer ezeli rakibin formasını giyip maça çıksın dendi. Böyle bir ortamda herkes gerçekten çok güzel dostluk mesajları veriyordu. Ne oldu da 2 haftada bu süreç tekrar tersine döndü?
Teşekkür ederim. Benim yayın içerisinde söylediğim görüşü örneklemiş oldunuz.
Evet, ters tabii.
Güzel bir örnek. Ben geçmişte buna benzer kavgalar ya da söz düelloları, hatta kulakları çınlasın Ali Şen Başkan, Fenerbahçelileri sokağa dökerim dediği gün Alp Yalman'ın Tatko'daki iş merkezine gittim.
Evet.
Dedim ki ya Ali Başkan böyle diyor. Bir demeç de sizden alabilir miyiz? Dedi ki hayır. Ben de aynı şeyi Ali'ye cevap vereyim de dedi şimdi dedi. Ben de Galatasaraylılar mı sokağa dökeyim? Ya dedi böyle şey olmaz dedi kardeşim, biz spor yapıyoruz, savaşmıyoruz dedi.
Tabii.
Böyle bir demeç veremem dedi. İşte spor adamına yakışan şey bu.
En doğrusu.
Sonra bir başka jüride Ali Şen Başkan, efsane başkandır. Yani en çok röportaj aldığım başkanlardan biridir. Ali Şen Başkan'la Alp Yalman Başkanı bir araya geldiler. Ben bir tane sarı gül aldım, bir tane kırmızı gül aldım. Kırmızı gülü Ali Başkan'a verdim. Karşılıklı birbirlerine sarı kırmızı oldu. Bir tane de lacivert aldık sonra. Üçünü bir arada aldılar. Biz dediler kardeşiz. Sonra baktım Ali Şen Bodrum'da Galatasaraylı taraftarlar tarafından büyük bir ilgiyle karşılanıyor.
Ne güzel.
Senin gibi bir başkanımız olsaydı biz her sene şampiyon olurduk diyor. Yani demek ki futbolun temelinde taraftar dediğimiz insan yapısı doğru olanı, güzel olanı seviyor, sayıyor ve alkışlıyor. Artık yani geçmişteki demode olmuş anlayışlardan vazgeçelim. Lale Orta gitti, atıyorum Zekeriya Alp geldi. Şu anda yani en objektifliğine inandığım insanlar geçmişteki Merkez Hakem Kurulu Başkanı veya Sabri Çelik'e dediler ki buyur yeniden gel dediler. Yani 6 tane şapkası vardı yani Süleyman Demirel'in şapkaları gibi. Bir rahmetli birini bırakır bir süre gider ara verirdi. Sonra aman Hilmi Ok'a ihtiyaç var derlerdi, geri getirirlerdi. Gene böyle bir süreç başlamasın. Yani yapbozlarla bir yere varamayız.
Ki muhtemelen hocam MHK Başkanı ben değişeceğini düşünüyorum yeniden. Çünkü zaten böyle bir ortamda ya çare olmaz ama böyle bir ortamda yani Süper Lig'deki çoğu takımının güven duygusu sarsılmış.
Değişirse çare olmaz. Peki düşünüyorsun da çare olacağına inanıyor musun? Palyatif tedbir değil mi bu?
Yani böyle bir ortamda yarın bir gün Fenerbahçe'de bir hata yapılsa, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da herkes kendine göre bir haklılık argümanı ortaya koyacak.
Ya arkadaşlar, izleyenlerimiz için de özellikle söyleyeyim. Yani futbol hatalar oyunudur. Bunun için de güzeldir. Yani hiçbir ölçüye gelmez. Hiçbir estantane, hiçbir pozisyon birbirine benzemez. Bundan dolayı futbolun seyri diğer spor branşlarına nazaran çok daha keyifli ve heyecan doludur, coşku doludur.
Evet.
Hakem dediğiniz bu oyunun önemli aktörlerinden biridir ama tamamı değildir. Hakemin şöyle bir hakkı vardır. Hata yapma hakkı vardır. Ama bu hata Halil Atalık hakem hocasıdır eski rahmetli. Halil Atalık'ın deyimiyle ya da eski FIFA hakem hocalarının ifadesiyle eğer hakemin hatasında sonuca tesir eden kasti hata yoksa Bu büyük fahiş bir hata değildir. Hakem hata yapabilir. Yeter ki sonuca tesir etmesin. Yeter ki art niyet taşınmasın. Zaten art niyet taşıyorsa o hakem orada tutmazlar. Hangi MHK olursa olsun tutmazlar. Diyelim ki Fenerbahçe formasını çıkardı yönetimden birisi. Geldi Ali Koç Merkez Hakem Kurulu Başkanı oldu. Oraya geldiği zaman ya ben eski Fenerbahçe Kulübü Başkanıyım. Dolayısıyla Merkez Hakem Kurulu Başkanı oldum şu anda. Bütün hakemler Fenerbahçe'ye çalışsın diyebilir mi ya? Ya da Dursun Özbek Başkan diyebilir mi Galatasaray'a çalışsın diye?
Tabii.
Artık orada farklı bir görev var. Ne olur bunu bu olgunlukta anlayalım. Ki futbolumuz gerçekten kalkınsın, gelişsin ve biz Edirne'den öteye çıktığımızda başımızı dik tutalım, göğsümüzü böyle gererek bu başarıları kazanıyoruz diyelim.
Tabii. Geçen gün söyledim hocam. Bundan 20 yıl önce 2003-2004 sezonunda Şampiyonlar Ligi'ne iki tane takımımız doğrudan gidebiliyordu.
Ya şimdi?
İkinci olan playoff oynayıp her türlü gruplara kalıyordu.
Buyurun.
Şimdi Mart ayını göremiyoruz artık.
Demek ki yani topyekün kaybediyoruz.
Doğru.
Burada Lale Orta'yı tebrik etmek lazım. Niye biliyor musun? Bak diyorum ki usul hatası var. Yaptığı şey hatalı. Bunu bir ortak basın toplantısıyla duyurmuş olsaydı herkesten saygı görürdü. Şimdi acemiliğin verdiği bir yanlış yaptı. Yani teknik yanlış yaptı.
Sezon ortası böyle bir görev değişikliği hocam bana göre doğru değildi.
Taktik değil bak. Teknik yanlış yaptı. Dedi ki ya bakın sizin gördüğünüz doğru diye gördüğünüz ve ifade ettiğiniz kamuoyunu ön yargılı hale getirdiğiniz şekil gerçekte doğru değildir. Asıl doğru bu dedi. Tam bilgiyi takdim etmeye çalıştı. Şeffaflığı öne çıkardı. Ama bu bizde yani usul olarak kabul edilebilir bir durum değil.
Yanlış şekilde.
Niye? Çünkü biz o olgunlukta değiliz. Bir de öz eleştiri yapalım yani. Buyurun efendim.
Çok sağ olun. Hasan Sarıçiçek hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün ülke gündemine dair, spor camiasına dair haftanın gündem konusunu konuştuk. MHK'deki krizi konuştuk. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın karşılıklı demeç paylaşımlarını masaya yatırdık. Bizi YouTube'dan takip etmeye devam edin. Abone desteğinizi bekliyoruz.